Belli dereceye kadar soğuttuktan sonra dolaplara alıyoruz şeyleri, kan bağışı. Eğer sürekli istiyorsanız o tarafta şeylerimiz var. Doğrudan
Evet Ramazan Bey, koronavirüs vakaları başladığından beri kan bağışları nasıl gidiyor?
Tabii öncelikle koronavirüs imtihanından Allah ülkemizi, ailemizi, milletimizi ve şehrimizi korusun. Tabii kan bağışı insanlarımız kendi bu anlamda hastalıktan, psikolojik anlamda düçar olunca kan verme bağışını ertelemiş oluyorlar. Ama şunu bilmeliler ki kan bağışı vermek hiçbir şekilde hem bağışıklık sistemini düzensiz hale getirmiyor hem de bir hastalık bulaştırmıyor. Dolayısıyla bu anlamda her bir bireyimizi kan bağışı yapmaya davet ediyorum. Neden? Çünkü kan aynı zamanda koronavirüs rahatsızlığı devam ederken hastanelerde de bir ton hemşerimiz, dostumuz, kardeşimiz kan bağışı için şifa bekliyor. Bizim behemhal her insanımızın gelip bir taraftan aferez kan vermeye, bir taraftan kan bağışı yapmaya devam etmesi lazım. Bizim örneğin Adana stoklarımız Türkiye ortalamasının iyi noktasındaydı. 10 bin ve üzeri iken, 10 bin ünite ve üzeri iken şu an 3 binlere geldik ki tabiri caizse SOS'ler veriyoruz. Behemhal 2.2 milyon kıymetli hemşerilerimi Kızılay'ın bütün noktalarına gelerek kan bağışı yapmaya davet ediyoruz. 18 yaş, 55 yaş, 60 yaş arasındaki bütün bireylerimiz gelmeli ve düzenli her zaman olduğu gibi 3 ayda verdikleri kanı vermeliler. Hem kendileri şifa bulmalı hem de tanımadıkları ve bilmedikleri kardeşlerimize böyle iyiliği bulaştırmış olmalı.
Peki böyle giderse kan ne zaman biter? Biter mi? Kan stokları.
Tabii bu anlamda duyarlı dostlarımız var. Biz telefonlarla onları davet ediyoruz. Gelemeyecek olan olduğu zaman onları alıp arabayla getiriyoruz. Şu an biz işi sınırlarda götürüyoruz. Biz olabildiğince bu hizmeti, devletimizin bu vermiş olduğu, milletimizin vermiş olduğu bu ödevi fevkinde yapmaya özen gösteriyoruz. Ama ne olursun bütün dostlarımız bu duyarlılık içerisinde, bir vatandaşlık bilinci içerisinde, bir iyilik yapma bilinci içerisinde gelmeli ve kan bağışlarını vermeliler. Biz 7/24 esasına göre buralarda o hizmeti sürmeye devam ediyoruz. Bütün noktalarımız bu anlamda o hizmetlere devam ediyor ve herkesi kan bağışı yapmaya, kan ötelenemeyecek kadar, kan bağışı ertelenemeyecek kadar kıymetli ve önemli bir bağış. 3 ayını doldurmuş her bir bağışçımıza SMS yoluyla kendileri en yakın verdiği adresi en yakın olan noktalarımızın adreslerine vererek filan yerimiz sizin en yakın adresinize yakın verdiğiniz adrese oraya gelmeliler ve kan bağışı yapmaya davet ediyoruz.
Üzerinde ne kadar bağışçı var?
Tabii sayı çok şey yani çünkü düzenli anlamda 2.2 milyon anlamda bizim ortalama örneğin şuradan gidelim. Giden sene 215 bin ünite kan bağışı almıştık. 2019. Bu yılda 235 bin kan bağışı almayı murad ediyoruz.